Huzurunuzda bulunmaktan, huzurunuzda bulunmaktan ve bir yağmur altında da olsa dahi bir araya gelmekten büyük bir onur duyuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle size bir selamı iletmek istiyorum. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Araplılı hemşehrilerimize selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini iletmek istiyorum. Tayyip Erdoğan'dan razı mısınız? Duymuyorum, razı mısınız? Tayyip Erdoğan'dan razı mısınız? Dünya razı, ümmet razı, mağdurlar razı ve bu dünyada mazlumlar razı. Allah onu başımızdan eksik etmesin inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, sabahtan itibaren bu yağmur altında önce Sürmene'de Kancıoğlu ailesinin yaptığı özel gereksinimli çocuklar için on altı derslikli bir okulun temel atma merasimini hem hayırlarla hem de dualarla yaptık. Allah onlardan razı olsun. Ardından Aydın Valimizin hemşerimiz olan Hüseyin Aksoy ve ailesinin kendi ilçesi olan Köprübaşı'nda güzel bir anaokulu gerçekleştirdiler. Güzel bir hayır yaptılar tüm arkadaşlarımızla. Valilerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, AK Parti il başkanımız her biriyle birlikte burada oradaki anaokulun açılışını gerçekleştirdik. Şimdi burada hakikaten hikayesini biraz önce kıymetli belediye başkanımız ifade ettiler. Bizim kaymakamlık binası ve belediye başkanlığı binası ihtiyacımız var. Düşüncemiz belki yerinde yapılıp yıkılıp yapılmasıydı. Ama tabii belediye başkanımız yakamızdan düşmüyor, o ayrı. Ben belediye binasını da bununla beraber siz yapar mısınız dedi. Bizim öyle bir takım formüllerimiz var. O formüllerden bir tanesini işlettik ve netice itibariyle hem belediye başkanlığı binası hem de kaymakamlık hükümet konağı aynı alan içerisinde birbiriyle de dayanışarak Araplı hemşehrilerimize güzel bir hizmet odağı haline geldi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Burada çok yağmur yağıyor, tutmayacağım sizi çünkü hakikaten daha fazla, estağfurullah, daha fazla e, yağmur hızlandı. Şunu size söylemek istiyorum. Tam yirmi iki yıldır Tayyip Erdoğan Türkiye'nin altyapısını güçlendirmek için, Türkiye'nin eksiklerini tamamlayabilmek için büyük bir mücadele ortaya koydu. Kendisine yapılan bütün saldırılara karşı geri adım atmadı. Milletinin dışında, bu ülkenin menfaati dışında, bu ülkenin güçlenmesi, zenginlenmesi ve kudretli olması dışında hiçbir ama hiçbir istikamete bakmadı. Ve başına birçok felaket getirmeye çalıştılar. Gezi olaylarından on yedi yirmi beş Aralık darbesine kadar, altı sekiz Ekim olaylarına kadar, on beş Temmuz darbesine kadar, ekonomik saldırılara kadar, birçok iftiralara kadar ona bir tek şey söylediler. Milletine tabi olma, hak bildiğine tabi olma, bize tabi ol. Bu yağmurun altında size söylüyorum. Tayyip Erdoğan, Amerika'nın da Avrupa'nın da o kendilerini güç olarak bilen şer güçlerinde hiçbirisinin evet önünde eğilmedi. Ben sadece milletin ve sadece Allah'ın önünde eğilirim dedi ve yolculuğuna devam etti. Bugün Türkiye eğer bir fiskeyle yıkılmıyorsa, bütün bu saldırılara karşı diz çökmüyorsa, boyun eğmiyorsa, bel bükmüyorsa, bilmenizi istiyorum ki yirmi iki yıldır her verdiğimiz oyun karşılığını ortaya koyabilmek için, bu ülkenin altyapısını zenginleştirmek için ve bu ülkeyi sağlam, dayanıklı ve bu tip saldırılara karşı muhkem bir hale getirebilmek için ortaya koyduğu iradedendir. Ve bu sizin sayenizdedir, milletimizin sayesindedir. Allah'a hamdolsun. Bugün Türkiye'de eğer savunma sanayinde yüzde yirmilerden yüzde seksenlere gelmemiş olsaydık, kendi helikopterimizi, kendi insansavar aracımızı, kendi mühimmatlarımızı üretmemiş olsaydık, bizi bugün terörle boğacaklardı. Eğer biz bugün enerjide yenilenebilir enerji dahil olmak üzere barajlarımızı onların arzu etmemesine rağmen gerçekleştirmemiş olsaydık, bugün elimizi açacaktık. Avrupa, Amerika yüz yılı hesap ediyor, iki yüz yılı hesap ediyor. Hadi nasıl hesap ediyor? Hadi Rusya eğer gazı vermezse bu sene tir tir titreyecekler. Hiçbir şey hesap ettikleri yok. Burnunun önünü göremiyorlar. Onların bir tek hesabı vardır. Müslüman memleketleri dünyanın doğusunu sömürmek, insanlarını köleleştirmek ve buna karşı dünyada ses çıkaracak bir tek ülke var. Bunun için bizim ülkemize saldırıyorlar ama başaramıyorlar. O ülkenin adı Türkiye'dir, o milletin adı da Türk milletidir.
Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar itimat ettiniz, güvendiniz. Bakın Birleşmiş Milletler dahil, Özbekistan'da yapılan zirveler dahil, dünyanın neresinde olursa olsun dünya milletlerinin itibar ettiği, sevseler de sevmeseler de zorunda kaldıkları bir lider haline getirdiniz siz Tayyip Erdoğan'ı. Onlar buraya gelmezlerdi. Dünyada gıda krizi oluştu. Ukrayna ile Rusya'yı bir araya getirecek. Amerika'ya kim güveniyor? Avrupa'ya kim güveniyor? Gıda krizini çözebilmek, tahıl koridorunu açabilmek için kalktılar Türkiye'nin ayağına, Recep Tayyip Erdoğan'ın ayağına tıpış tıpış geldiler, tıpış tıpış. Siz, sizin ortaya koyduğunuz irade, sizin güçlü duruşunuzla birlikte hiç endişe etmeyin, hiç merak etmeyin. Evet, dünyada ekonomik kriz var. İki buçuk yıl boyunca hep birlikte pandemi salgınıyla hep beraber karşı karşıya kaldık. Sıkıntılar çektik. Hiçbirimiz hakikaten iki yıl, iki buçuk yıl maskelerle gezebileceğimizi düşünmedik. Sokağa çıkma yasakları olacak, evden çıkamayacağız diye bir düşüncemiz olmadı. Dükkanlar kapanacak, esnaf kapanacak. Hiç böyle bir düşüncemiz olmadı ama demek ki olabiliyormuş. Avrupa çaresiz kaldı. Amerika çaresiz kaldı. Yaşlarını evlerinde ve huzur evlerinde ölüme terk ettiler. Hani büyük Avrupa? Hani büyük Amerika? Hani ne oldu bunlar? Onlar sadece bir şey yapıyorlar. Tarihin terör örgütüne en çok destek verdiği dönemi Amerika yaşıyor. Son üç yılda iki milyar dolar terör örgütü P K K'ya ve P Y D'ye yardım ettiler.